Herkese merhabalar. Kanalımız maalesef son zamanlarda abone artışı konusunda ciddi bir düşüş gösterdi. Sizlerden ricam videoyu beğenerek kanala abone olmayanların kanala abone olması. Gerçekten bunu yaparsanız çok mutlu olurum. Şimdi hava tahmin videosuna geçelim. Şu anda Akdeniz kıyı kesimleri hariç ülkemizde gözlemlenen düşük sıcaklıklar bizleri üşütse de bu durum yarın itibariyle birkaç günlüğüne sona erecek. Ülkemiz sıcaklıkları 20 Nisan'a kadar yükseliş trendine giriyor. Bu harita 14-19 Nisan arasındaki tarihleri kapsamakta. Görüldüğü üzere ülkemizde sarı ve turuncu renkler var. Bu renkler yüksek basıncı ifade eder. Bu yükselen hava hareketleri yüksek basıncı temsil ettiği için sıcaklıklarımız 15-20 dereceye çıkabilir tüm bölgelerde. Zaten köşede de yazdım, detaylı olarak okuyabilirsiniz. Keza yağışlarda da ciddi bir azalma bekleniyor. Sadece Marmara ve Batı Karadeniz kıyılarında 15-16 Nisan tarihleri arasında hafif yağış geçişleri olabilir. Şöyle Ege'den Batı Karadeniz'e doğru çapraz hatta. Ama bu yağış geçişleri kısa sürede sonlanacağı için çok büyük risk teşkil etmiyor. Ayrıca Karadeniz bölgesinde sıcaklıkların yükselmeme ihtimali var. Bunun temel nedeni adveksiyon sisi. Bu videoyu çektiğim gün itibariyle deniz suyu sıcaklıklarımız Karadeniz kıyılarında ortalama 10, Ege'de 15, Akdeniz'de ise 17 derece. Karadeniz kıyılarındaki düşük deniz suyu sıcaklıkları dikkat çekiyor. Bu düşük deniz suyu sıcaklıkları, yani kısacası soğuk deniz, sıcak hava ile karşılaşınca buharlaşma hadisesi meydana gelir. Bu buhara da adveksiyon sisi denir. İşte yükselen sıcaklıklar özellikle Orta ve Doğu Karadeniz kıyılarında bu tip sise neden olabilir. Bu çok garip bir hava hadisesidir. Örneğin Karadeniz kıyı şehrinde sıcaklık 10 derece ise sis nedeniyle 200-300 rakım yükseltinin hemen üstünde sıcaklık 20 derece olabiliyor. Çünkü sis sadece zemine çöküyor kıyıda, denizden gelerek. Burada da rüzgar önemli tabi. Rüzgar kuzeyde eserse direkt adveksiyon sisi de oluşturabiliyor. Kısacası bu durum 14-19 Nisan tarihleri arasında Karadeniz'de beklenebilir. 19 Nisan tarihine kadar hava sıcaklıkları yükselecek demiştik. 19 Nisan'dan sonra da sert bir şekilde düşme ihtimali var. Bundan zaten önceki videoda da bahsetmiştim. Bir 19 Nisan'da mevsimine göre şiddetli bir soğuk hava dalgası ihtimali mevcuttu. Bu ihtimal iyiden iyiye güçlendi ve sınırımıza kadar dayandı. Haritada gördüğünüz üzere soğuk hava dalgasının istikameti coğrafyamız. Rusya'dan çapraz bir hat ile geliyor. Mevsimine göre çok şiddetli. Avrupa'da yüksek basınç var. Yani Avrupa sıcak. Biz soğuk taraftayız. Soğuk hava dalgasının girişi genelde Batı Karadeniz bölgesinden burada göstermiş. Marmara ve Batı Karadeniz merkezli bir soğuma olabilir. Rusya'dan gelen soğuk. Ayrıca bu soğuklarda denizlerimiz hareketlenebilir. Şiddetli fırtına beklentisi var. Peki bu soğuklar kar getirir mi? Cevabımız kısmen evet. Eğer böyle gelirse bu soğuma Ankara dahil birçok İç Anadolu şehrimize kar yağabilir. Doğu bölgelerde ise özellikle Erzurum, Kars hattında da kar yağışı beklentisi mevcut. Ama soğuma Batı Karadeniz bölgesinden giriş yaptığı için doğuyu batı kadar etkileme ihtimali yok. Yani soğumanın gelen merkezi şu anlık Marmara ve Batı Karadeniz olarak görünüyor. Hatta 1500 metre irtifasında -2, -3 dereceler var. Bu rakım düştükçe tabii bu değer artar. Ama yine de doğu bölgelerde de eksili hanelere düşme ihtimali mevcut. Karadeniz kıyılarında da 5-10 derece bandına, keza yine Ege'de de bu değerlere düşebilir. Akdeniz'de bile 10 dereceye kadar sıcaklığın gerilemesi olası. Kar konusunda henüz tam olarak detaya inmeyeceğim. Malum 20 Nisan tarihine daha bir hafta var. Ama yine Karadeniz bölgesinde 800 rakıma, İç Anadolu'da keza yine 700-800 rakıma, Doğu Anadolu'da da kar sınırı 1200 rakıma inebilir. Size sadece kısa bir bilgilendirme yapıyorum. Gün geçtikçe detaylar daha da netleşecektir ve sizlere bu konu hakkında daha fazla bilgi verebilirim. Özet olarak 19 Nisan tarihine kadar sıcaklıklarımız yükselecek. Karadeniz kıyılarında 14-19 Nisan tarihleri arasında adveksiyon sisi ihtimali var. Az önce anlattım. 19 Nisan tarihinden sonra da mevsimine göre şiddetli bir soğuk hava dalgası coğrafyamızı ziyaret edebilir. Yükseklere kar yağabilir. Yağışlar da kendini gösterebilir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle.